Yarışmamız jüri üyelerinin tadım yapmalarıyla devam edecek.
Ee, ondan sonra da sonuçları açıklayacağız. Siz de yapıyorsunuz.
İçinde zeytin var. Evet.
Benim zeytini meşhur. Zeytinli baklava. Evet, el açması. Hazır yufka falan kullanmadım.
Akbol.
Canım benim.
Gel.
Sağ olun.
Ben de cevizler karışık zeytin baklavası yaptım. El açması. Yani sadece bu yaptığım el açma en az altı saatimi aldı.
Merhaba, hoş geldiniz. Zeytinli çikolatalı börek açma yaptım.
Ne gerek? Her parmağına gerek rahat.
Merhaba.
Zeytinyağlı, tabii içinde zeytin var. İnşallah beğenirsiniz.
Perde pilavı yaptım. Perde pilavının içerisinde yeşil zeytin var.
Tamam hocam. Hocam, Arif, iki numara Arif Erdem.
Bizi çok terlettiniz. Bravo. Alkışlayın kendinizi. Hepiniz çok güzel iş çıkardınız gerçekten. Öncelikle temsilciler olarak, gastronomi bölümü olarak bizleri buraya davet ettiğiniz için onlara çok teşekkür ederiz. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü belli oldu. Evet. Evet, yarışmadaki yarışmayı üçüncü olarak tamamlayan katılımcımızı açıklıyorum. Mihriban Azla.
Bugün de yine programımız Kadın Mutfağı, kadın yarışmamıza, yani yemek yarışmamıza devam ediyor. Tabii burada zeytinlerimizi de ön plana çıkarmak istedik. Ben buradaki saygıdeğer tüm katılımcılara, emek gösterenlere ve programımıza icap eden herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Bizi çok terlettiniz. Bravo. Alkışlayın kendinizi. Hepiniz çok güzel iş çıkardınız gerçekten. Bence hepiniz birer Master Chef'siniz.
Bugün etkinliğimizde zeytin temalı yemek çeşitleri yapıldı. Bütün arkadaşlarımız, herkes kendine göre bir şeyler sergiledi. Ben de zeytinden baklava yaptım. Bayağı zamanımı aldı. Yufkaları açmak sadece benim altı saatimi aldı. Biraz zorlandım ama değdi, beğeneceklerini düşünüyorum. İnşallah bir olurum. İyi olan kazansın yine de. O kadar uğraştım. İnşallah birinci olurum.
Ben yaptığım pilavın, iç pilavını da ayrı zeytinle yaptım. Tavuğumu da baharatladım, terbiye ettim. Sabahleyin kalktım, onları da üzerine verdim. İkisini ayrı ayrı kaynattım. Kızarttım fırında. Sunuma hazırladım. Bütün baş, öğrencilere başarılar dilerim.
Ee, bu yarışmaya kızım için katıldım. Ee, kızımın yemeği bu. Ee, kızım çok istediği için katıldım. Onun yemeğiyle katılmak istedim. Bu biraz vitaminli, bayağı bir e, karışık bir yemek. Makarna, zeytin, peynir, mısır, bir de salatalardan oluşan bir şey. Ee, kızım için girdim böyle yani. Yap, yaptım, geldim. Bakalım kısmet artık. Gönül ister birinci olmak. Olmasak da canımız sağ olsun. <laughs>